Caner, yetenekli bir yönetmen ve oyuncu olmasına rağmen hayatı sürekli olarak sıkıntılar ve yoksullukla gölgelenmiştir. Kendisini sanata adamış, özellikle edebiyat ve sinema alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Amacı, köylüleri eğiterek ülkenin kalkınmasına katkı sağlamaktı. Bu uğurda maddi imkanlarını dahi seferber etmiş, klasik eserleri köylere ulaştırmıştır. Ancak Hayri Caner'in yaşamı mutsuzluk ve başarısızlık hisleriyle doludur. Yeşilçam'da birçok lakapla anılan bu kısa boylu zayıf adam, aşk hayatındaki başarısızlıklar ve maddi zorluklar nedeniyle defalarca intihara teşebbüs etmiştir. Yalnızlık ve çaresizlik onun hayatının bir parçası haline gelmiştir. bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da doğan Caner, lise eğitimini tamamladıktan sonra Çapa Eğitim Enstitüsü'ne girmiştir. Bu hikaye Hayri Caner'in zorlu yaşam yolculuğunu ve sanata olan tutkusunu ele alıyor. Bir yandan yetenekli ve vizyon sahibi bir insan olarak köylere eğitim ve bilinçlenme sağlama gayretini, diğer yandan sürekli başarısızlık ve yoksullukla mücadele etmesinin yarattığı psikolojik baskıyı anlatıyor. Onun Yeşilçam'da aldığı lakaplar ve intihar girişimi, yaşadığı acıları ve umutsuzluğu vurguluyor. Hayri Caner'in hikayesi, trajedi ve çaba arasındaki ince çizgiyi temsil ediyor. Hayri Caner, annesinden aldığı büyük destekle yaşam mücadelesini sürdürmüş, ancak maddi zorluklar nedeniyle eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmıştır. Çocukluk ve gençlik dönemlerinde çeşitli işlerde çalışarak hayat tecrübesi kazanmıştır. Simit ve su satışı, berber çıraklığı, turistlere fotoğraf çekimi ve lokantalarda çalışma gibi çeşitli işlerde bulunmuştur. Fakat Hayri Caner'in asıl yeteneği düzenli not tutma ve etkileyici dilekçe yazma becerisidir. Bu yetenek ona bir avukat yanında katip olarak iş bulmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz ellilerde yazarlık yapmaya başlayan Caner, ardından spor muhabirliğine adım atmış ve bin dokuz yüz elli dörtte spor dünyasının önemli isimleriyle röportajlar yapmıştır. Hayri Caner'in asıl tutkusu ve hedefi sinemadır. Sinema eleştirileri yazarak yerli film tanıtımlarına katkıda bulunmuş, aynı zamanda tutkulu bir Beşiktaş taraftarıdır. Halit Refiğ'in iknasıyla Akşam Gazetesi'ne transfer olan Caner, hayatı boyunca sinema ile ilgili çalışmalar yapmış, sinema dergilerinde değerli yazılar kaleme almıştır. bin dokuz yüz altmış üçte Geçim Dünyası filminin senaryosunu yazarak yönetmenliğe adım atmış, daha sonra film şirketi kurarak yapımcılık ve rejisörlük yapmıştır.
Vur Gözünün Üstüne, Erkek Adam Sözünde Durur ve Aslan Yürekli Reşat gibi filmlerin prodüktörlüğünü üstlenmiştir. Ancak film şirketleri sıklıkla mali sıkıntılar yaşamış, bu durum bazen oyuncuların projeleri yarıda bırakmasına yol açmıştır. Hayri Caner sinema sektöründe hem ihtişamı hem de sefaleti tecrübe etmiş, Metin Erksan'a olan hayranlığı ve onun desteğiyle ekran karşısına geçmiştir. Kemal Sunal ile birlikte rol aldığı filmlerdeki performanslarıyla dikkat çekmiş, Sosyete Şaban ve Tarzan Rıfkı gibi filmlerde unutulmaz karakterlere hayat vermiştir. Hayri Caner, Orta Direk Şaban filmiyle çaycı rolünü üstlenerek seyircilerin sevgisini kazanmıştır. Sinema kariyerine bin dokuz yüz altmış birde Mahalle Arkadaşları filmiyle başlamış, sempatik kişiliği, gülümseyen yüzü ve oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede aranan oyuncular arasında yer almıştır. Türk sinemasının ses getiren pek çok filminde rol almış, bunlardan bazıları Uzaylı Zekiye, Tokatlı Naciye, Gırgır Yedi, Büyük Seçim, Sana Dönmeyeceğim, Sevişmek Yasak, Belalı Torun, Meçhule Gidenler, Cımbız Ali ve Hesabı Görelim gibi önemli yapımlardır. Başrolde yer almasa da değerli bir karakter oyuncusu olarak tanınmıştır. Hayri Caner'in sinema başarısı ne yazık ki kısa sürmüş, günlük yaşamını düzene sokma çabaları ve alkolizmle mücadelesi nedeniyle kariyeri zarar görmüştür. İçki alışkanlığı pek çok film yapımcısının ona iş vermemesine sebep olmuştur. Annesini kaybettikten sonra hayatı daha da zorlaşmış, maddi sıkıntılar ve yalnızlıkla boğuşmuştur. Birkaç dostunun yardımıyla zor günlerinde ayakta kalmaya çalışan Caner, dar ve soğuk mekanlarda yaşam mücadelesi vermiştir. Azrail'e duyduğu kızgınlık ve hayata karşı umutsuzluğu onun derin acılarını yansıtmaktadır. Buna rağmen Hayri Caner İngilizce dergiler yayımlamış ve bu dergiler Oxford'daki bayilere kadar ulaşmıştır. Ünlü sinema okullarında onun yazıları okunmuş, bir dönem Hürriyet gazetesinde Cemal Dündar'ın resimlediği Bana Yalan Söyle adlı çizgi romanın senaryosunu yazmıştır. Yazarlık ve yayıncılık onun için sinema kadar önemliydi. En büyük ideali öğretmenlik olan Caner, Çapa Eğitim Enstitüsü'nde öğrenciyken edebiyat dergisi çıkarmaya başlamış, bu tutkusunu iki arkadaşıyla birlikte kitaplar satın alarak sürdürmüştür. Gençlik döneminde bu ideallerini tam anlamıyla gerçekleştiremese de edebi ve sinematografik yetenekleriyle önemli bir iz bırakmıştır. Hayri Caner, keskin bir zeka ve aydın bir bakış açısıyla siyasi yazılar da kaleme almıştır.
Kendi iddiasına göre bu yazılar ve siyasi görüşleri MİT'in dikkatini çekmiş ancak aslında siyasi polis tarafından takip ediliyordu. Adnan Menderes'in yönetim şekline karşı rahatsızlığı olan Caner, takip edildiğini fark etmiş ve bu durum onu oldukça rahatsız etmiştir. Bir gün peşinde olduğunu düşündüğü bir kişiye yaklaşıp ona takip sebebini sormuştur. Bu kişi şaşkınlık içinde kekeleyerek uzaklaşmıştır. Caner bu olaydan sonra bir süre rahatlamış ancak daha sonra İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden resmi bir tebligat almıştır. Komünizm propagandası yapmakla suçlanan Caner bu suçlamaları reddetmiş, gözaltına alınmamış fakat soruşturma dosyası uzun bir süre açık kalmıştır. Hayri Caner'in hayatında en çok sevdiği kişi annesi Feride Hanım'dır. Ancak annesinin vefat ettiğinde Caner ilk başta cenazesine katılamamıştır. Bu konuda herhangi bir açıklama yapmasa da yaşadığı suçluluk duygusu hareketlerinden anlaşılmaktadır. Hayri Caner cenaze törenine gitmeyi sevmediğini, çünkü bu durumun kendisini fazlasıyla üzdüğünü belirtmiştir. Bu sebeple Sadri Alışık gibi yakın dostlarının cenazelerine bile katılmamıştır. Caner, dostlarını her zaman yanında, hayatta ve canlı olarak hissettiğini ifade etmiştir. Hayri Caner'in zor yıllarında yurt dışında çalışarak para kazanmaya çalıştığı ancak bu girişimlerinin başarısız olduğu bilinmektedir. Bu deneyimler onun hayatındaki zorlukların ve mücadelelerin bir parçası olmuştur. Hayri Caner, maddi zorluklar nedeniyle bir dönem İngiltere'ye kaçmak zorunda kalmıştır. Orada otellerde çalışmış ve bulaşıkçılık yapmış fakat başarılı olamayınca Türkiye'ye geri dönmüştür. Ülkesine döndükten sonra gazete ve dergilerde yayınladığı yazılarla geçimini sağlamaya çalışmış ancak kazandığı para karnını doyurmaya yetmiştir. Arkadaşlarının anlattığına göre Hayri Caner'i hayatta tutan şeyler yazmak ve yazılarından aldığı telif ücretiyle içki borcunu ödeyebilmekti. Hayri Caner, annesinden kalan Cihangir'deki evinde çoğunlukla yalnız yaşamış, bazen günlerce telefonu çalmamıştır. Bu durum onu üzmüş ve hiç kimse beni aramıyor diyerek yeni bir telefon defteri almış, sadece kendisini arayanları yazacağını söylemiştir. üç Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hayri Caner'e bir telefon gelmiş fakat telefonu açan olmamıştır. Uzun süredir kendisinden haber alınamayan Caner birkaç yakını tarafından evinde baygın halde bulunmuş ve hemen hastaneye kaldırılmıştır. Aşırı alkol kullanımı nedeniyle sarılık ve ağır siroz geçiren Caner, üç gün yoğun bakımda kalmış ve zayıf vücudu ile yaşama sevincini yitirmesi ölümünü hızlandırmıştır. altmış iki yaşında hayata gözlerini yumduğunda ölümünden sonra çıkan bir yazıda onun Çolpan İlhan'ın Sadri Alışık'a gönderdiği ilgi ve şefkatten etkilendiği belirtilmiştir. Caner, ömrü boyunca böyle bir ilgi ve şefkati yaşamamıştır.
On parmağında on marifet olmasına rağmen dünyada yalnız bırakılan ve sessizce, çaresizce aramızdan ayrılan Hayri Caner, yetenekleri ve yaşadığı zorluklarla hatırlanacaktır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.